Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hayatta kalma oynayacağız. Sulu bir yerde ama suya düştüğümüzce canımız gidecek. Uy, öldüm. Bir dakika, ben burada niye doğdum? Evet, geldim. Gördüğünüz gibi artık suda canımız gidecek. Ayrıca bu yağmur yağdığında da geçerli. İçinde doğdum. Neyse, kıralım şurayı. Sandık. 10 tane de tohum var. Şimdi ben bunu çok yakın yaparsam yanar bunları. Onun için ilk önce bunları bir toplayalım. Yapraklarını yapalım ilk önce. Oo, güzel. Bir tane fidan çıktı bile. Adam oyunun başında demiş ki adada spawn point çekin. Ya adam bu onu game mode'da yaptığı için şey yapabiliyoruz. Çok garip. Arkadaşlar bakın, göstereyim size. Yağmurda da Allah! İlla bir yere sığmamız gerek. Yoksa yağmurda da ölüyoruz. Gördüğünüz gibi. Kapatalım tekrardan. Gördüğünüz gibi. Hemen acilen bir sığınacak yer yapmamız gerek yani. Yağmur falan yağarsa diye. Ne yapmış lan onlar? Adam bayağı bir hata yapmış oyunda. Bu arada arkadaşlar mod falan atmıştım ben, TNT'ler bilmem canavarlar diye atmıştım. Onun ikincisi hala yüklenmedi. Şu an yüklenmiş midir bilmiyorum. Bakalım. Yüklenmemiş gördüğünüz gibi. Video yüklensin, izlersiniz. Bu arada devamını izlediyseniz ilk baştan da göremezsiniz. Bayağı bir canavar vardı. Entity bilmem ne olanlar hiç şey değildi. Ve adamlar çok yakın yapmış. Bir de Nether uzak yapmışlar ya. Tamam, bu kalsın. Şimdi ben Cobblestone canına topa topa tıpı tıpı yapayım. Şunu kırıyoruz. Şöyle. Hadi umarım obsidiyen olmaz. Yes. Ya bura niye yandı? Şöyle kıralım bakalım. Obsidiyen olmaz inşallah, amin. Hadi bakalım.
Olursa modu tekrardan açmak zorundayım. Olmadı, güzel. Şöyle de şöyle sönme. Heh, tamam. Bu olur. Bu arada chestler yanmıyor. Oğlum bunlar ne yapıyor burada ya? Şuna bak. Keep Inventory tur çekmiş adam, göstersin. Balıklar. Balıklar. Gelin buraya. Öldüm. <laughs> Gözü tütü var. Bu arada buna girdiğimizde acaba hasar gidecek mi? Allah gene gitti. Oha ya, sınırsız suyumuz var bu arada. İlk ende gitmek istiyorum. Ya da şu sandıkların oraya gidelim. Aklıma bir fikir geldi lan. Aa, gerçi bunda da zehirleniyor değil mi? Bunun için gemi falan yapmamız lazım bizim. Bayağı bir oduna ihtiyacımız var. Ben şu fidanı ekeyim ya. Hepsini şu köşelere ekelim. Şöyle. Şöyle. Arada bayağı bir fark var. Büyürler yani. Umarım artan olur. Hadi. Crafting yaptık. Çubuk yaptık. Kazma yaptık. Şu an kürek yapmam lazım. Gemi yapacağım da. Hadi. Yes. Hiç şeyimiz kalmadı. Tamam. Şu an bu bizim için daha önemli. Koyalım bakalım. Oh canım. Oley, tüm adaları buldum. Oley, çok sevindim. Çok garip ya. Burada Nether'a gitmem biraz tehlikeli şu an. Onun için kılıç falan yapmamız lazım. Şu ne lan, buzlu yer var karşıda. Oo! Oğlum resmen hile yaptık biz, şu işe bak. Yani adam bunu ekleseydi teknedeyken. Nether'a gitmekten korkuyorum ama bir de şuraya gidelim. Şey bileş oldu ya. Oo! Adam çok dikkatsiz koymuş resmen. Baksanıza. Sallamış ya. Adam sallamış. Bildiğin sallamış. Şöyle bir şey yapalım, şekilde olsun. Bu sandıkları almaya geleceğim. Şimdi Nether'a gitmeye korkuyorum. Ben kazma yapmayaydım daha iyiymiş. Şuna bak. Al. Şuna bakalım. Benim oduna ihtiyacım var. Karşıya da gideceğim ama. Dur bir dakika, ben bunları niye giymiyorum ki? Karşıya gidebilirim şu an. Tabana saldırmazlarsa. Bunları suya atarsam canları gitmeyecek büyük ihtimalle.
Nether wartlar var bir de orada. İt it it, aynen adamsın. Gel sen de gel. Seni de iteceğim ama sen bana wither veriyorsun. Onun için. Allah! Arkamıza bindi. Lan yürü git. Gemi orada kaldı. Oraya gitmeye çalışsak. Lan! Gittim, gittim, gittim. Ah! Yanıyor. Ah! Ölme, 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 ölme. Gene gideceğim. Koş, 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 koş. Bu sefer gidemedim. Hadi, hadi, hadi. Ateş git lan. Ya gemi de orada kaldı. Ya bu nasıl iş ya? Hı? Allah! Bak çıkamadık. Dur ben bir şey deneyeceğim. Şöyle gidersem iyi olur bence. Böyle yetecek, ben oradan yüzerek hemen gideceğim. Ateşe değmezsem tabi. Koş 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 koş. Ah! Hele şükür. Ateşleri söndüreceğim ya, bu ne? Video şey. Lan nedir vardı kırdım. İlk yere. Şöyle sen de. Heh. Oh be. Şurada da var. Seni öldüreceğim oğlum, dur. Süper. Niye iki tane altın kılıç veriyorsunuz? Ben oyunu bitirdim. Evet arkadaşlar, videomuz sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bana video verdi bu, ölüyorum. Ölme. Ölme. Öldüm. Neyse. Video zaten bitti. Her şeyi aldık. Umarım video beğenmişsinizdir. Like ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Evde sağlıkla kalın. Bay bay. Lan kapatamam.